Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda ne çekiyoruz arkadaşlar? Bugünkü videomuzda ders çık... Amına kodum çocukları. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ders çıkışı ilkokul, ortaokul, lise, okulun ilk günü videosunu çekmiş. Onu bulamadım. Onu çekecektim. Neyse videomuza geçelim.
Aa, zil çaldı. Hmm, kantine yemek mi alsam, dondurma mı alsam yoksa sınıfta oturup ders çalışsam.
Aa, zil çaldı.
Bence ders çalışayım. Evet. Abi sonunda çaldı şu zil ya. Ne fen dersiymiş ya, bitmek geçmedi. Yok penisiymiş, dalaymış,
Okulun ilk günü ve son derstir.
böbreğiymiş. Ne yapsak kanka, aşağı mı inelim? Ne yapalım? Zaten ders beden. Gel hadi gidelim. Allah oh. Ders bitti be ya. Beyler, beyler ne yapalım biliyor musunuz? Son ders sonuçta. Gelin abi internet kafeye gidelim. Bak ileride saati bir lira. Abi gidelim C S atalım mis. Otururuz şöyle bir oynarız. Sonra geliriz abi okula. Sıkıntı yok zaten, tel falan yok. Atlar geliriz iki dakika. Tamam beyler hadi. O zaman kaç kişi daha ayrılıyorum takımdan ben?
Bir kişi.
Arkadaşlar umarım yaptığım hani beğenmişsinizdir. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğenmedim.
Bu videoyu tam sizden yirmi dört saat içerisinde artı üç yüz
Aykut Elmas daha iyi.
elli like bekliyorum. Siz yaparsınız diye güveniyorum.
Siz yapamazsınız.
Bu arada e, açıklamaya iki tane kanal koyacağım. Burak ve Fatih'in, bildiğiniz gibi biz ekibiz. Onların kanalına da mutlaka abone olun. Benim izleyicilerim hemen onlara gidip abone olursa çok sevinirim. Ekipçe böyle vine'lar çekiyoruz. Efsane yani. Yazın var ya, efsane giriyoruz. Neyse arkadaşlar, bu arada yorumlara ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Yorumlara lise yazın arkadaşlar. Lise yazanlara benden uçan bir kalp geliyor. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, siktir gider misin lütfen? Evet arkadaşlar, videonun daha sonra daha fazla like atmayı. Hoşçakalın, bay bay.